Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene spora geldik. Ökkeşimle beraber şöyle göstereyim. Dükkandan çıktık arkadaşlar. Spora geldik. Samimsiz. Samim çalışıyor. Reis çalışıyor. İşinde gücünde. Reis çalışıyor.
Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi.
Kaç dakikaya gelir inan hiç bilmiyorum. Neyse çok fazla uzattık. <laughs>
Yokladım gözlerini, seviyorum demeni. Ömer'im şu an gitti, beni bekliyor büyük ihtimalle. Beklesin. İşim var.
Geldik arkadaşlar. Bekleyeceğiz Sami'yi. Evet arkadaşlar. Oturduk. Sami'mi bekliyoruz burada. Kral'la konuştum daha yine. Dükkandaymış hala. Çalışıyormuş işinde gücünde.
Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum. Ömer'im bir saat oldu beni bekliyor, tamam mı? Saat kaçta? 6'da falan Ömer orada oldu. Şu an saat 7.30. 1,5 saattir beni bekliyor Ömer'im. <laughs> İşte yavaş yavaş ha.
Yavaş yavaş ha. Anayın amını gördün ha. Amına ha. Ha ha bak ha.
Aha. Ha. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin.
Merhabalar.
Geliyorum. Sami sonunda gelmiş.
Çok şükür.
Çok şükür. Büyük buluşma. Tabii kardeşim hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Hello guys, Sami Fitness is business life.
Ne dedi şimdi?
Öyle işte.
Dedim ki Sami,
Dedemin 5 kilo toprağı vardı.
Dedem zamanında bu milkshake için Etiler'de toprak vermiş. Öyle bir adamdır.
Ya işte.
Oğlum senin deden orospuydu bir kere.
Senin babaanne.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Yalan söyleme.
Bak cezaevinde bir şahıs var. Burada ona ifşa ederim.
Sus, kamera açık.
Abiler bu arada şu götlerin yüzünden antrenmana gidemedim.
Ben hiçbir şey yapmadım abi. Benim hiçbir suçum günahım yok.
Bunu sileyim mi?
Evet, onun suçu.
Bunu Eren
Adam bize geldi dedi ki bir daha dedi antrenmana gitmiyorsunuz dedi.
Aynen öyle. Bunu dedi bize.
Ayıp denen bir şey var.
Terbiyesiz herif. Dedik hatta YouTube'u bırakıyorum dedi.
Vay götler vay. Benim oradan böyle bir şey çıktı mı lan?
Çıktı tabii lan.
Demedim ama ilk defa.
Senin ağzından her şey çıktı gibi de bu
Eğer öyle bir şey söylediysem
Söyle de morsun.
Artı 18 erkek muhabbeti hadi bakalım.
Hiç öyle bir şey söylemedim.
Oğlum bu içilmiyor.
Bir şey söylemedim bak.
Dedim bu arada bunu.
Allah var yukarıda.
Sen dedim.
Yukarıda Allah var.
Yukarıda Allah var kanka.
Yukarıda Allah.
Bunun yüzünden bugün idman atamadım.
Nerede?
Yukarıda Allah var.
Tamam.
Gökte ne var?
Bilemiyorum.
Yukarıda Allah.
Kesin testosteron.
Şimdi içecek.
Kesin kürde. <laughs>
Kesin protein tozu.
Aslan abim.
Protein tozu basıyor.
Kesin protein tozu.
Kanka bu adam sporcu çorabı giydiği için böyle.
Kreatin basıyor bir de.
Kanka bu arada protein tozunu götten alıyor.
Rahat abi.
Kokaini kaşıkla yiyen adamdan.
Mesela banyoya git, tamam mı? Üstüne böyle 1 kilo protein böyle böyle oluyorsun zaten.
Protein. Ben Türkçe çevirmenlik yapıyorum ben.
Bu arada konuk
Ve ben burada...
oyuncu Musa Uyar'da göster kendini.
Onu koy.
Yok ben dış ses olarak konuşuyorum.
Lütfen göster.
Ben burada dış sesim abi.
Lütfen rica ederim göster kendini.
Lütfen kameralara çıkar mısınız?
Gösterdim onu da aynı. Tamam.
Musa Uyar.
Musa Erva Uyar.
Eren.
Yani bizim
Reisimiz.
kadim şeylerimiz.
Fitness hocanız.
Kadim dostlarımız.
Ve Eren'in küpesiyle beraber.
Küpeleri.
Hızmasıyla beraber.
Oğlum Eren Kadir Hoca'ya benzemiyor mu?
Evet.
Amına koyayım dedim.
Bir baktım karaya.
Bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi.
Şöyle.
Anabolikler hakkında konuşalım mı lan? Çok ciddi.
Konuşalım ya, harbi söyle konuşalım.
Hayır kanka amına koyayım. Anabolik ne alaka? Millet sen burada testosterona şevk ediyorsun. Bu adam daha spora yeni başladı amına koyayım.
O zaten bir zahmet vurmasın.
İkinci gün.
Abi.
Bunun şu an zaten kreatin kullanması bile kötü bir şey.
Abi ikinci gün.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yok lan şaka yapmıyorum. 6 aydır spor geçmişim var mı?
Oğlum.
Ömer
Var oğlum.
Gerizekalı bu adam 3 yıldır
2 yıldır yapıyorum.
2 yıldır yapıyorum.
spora gidiyor amına.
3 yıl oldu ama.
Kanka harbi bu arada 3 yıldır spora gidiyor adam. En basit ben şahidim. Ben calisthenics yaparken bu adam benimle beraber idman atıyordu ama.
Sizi tebrik ederim kardeşim.
Ben seni tebrik etmiyorum.
Dayı sen kaç yıldır yapıyorsun?
İşte.
Kanka bu da bayağı yıldır yapıyor.
Kanka ben şöyle yıl yok tabii.
Bunun bir 4-5 yılı var.
3 sene kanka ben toplam 3 yıldır spor geçmişim var ama şöyle 3 yıl spor yapmadım.
4-5 yıl var. Birader.
Hepsini toplasam belki bir yıl adam akıllı var.
Amına koyayım, herkes böyle söylüyor dayı ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben 5 yıl önce spora başladım, 2 yıl önce sporu bıraktım, hala da gitmiyorum. Ve bugün tekrar yazdım.
Adamsın. Ve geleceksin değil mi daha?
Zorla yazdırttım lan.
Kanka geleceğim.
Zorla yazdırttım.
Adamsın.
O kanalı açtınız, ben 1 saat içerisinde abone oldum. Siz, oğlum ben size abone olduğumda sizin 3 tane aboneniz vardı.
Evet.
Zaten
Ve çok büyüdük. Bugün 49 tane abone yapıyorsun.
Konuşturtma Kıvılcımın orada bir şey yaptım, konuşma.
şöyle bir şey var. 3 abonenin biri Sami'ydi, biri Ömer'di, biri de Ömer'in babasının tabletiydi ama.
9 tane abone getirdi.
<laughs> Yok lan öyle bir şey yapar mıyım?
Yaptın mı harbi bunu?
Manyak mısın oğlum?
Bir kere senin baban tablet olmasa aşırı komik bir şey olurdu.
Babam tableti mi olur sence? Benim düşünsene. Babam var anladın mı?
Sizin Ömer babası tablet oynuyor evde.
Anladın mı? Hani şöyle duruyor.
Değil mi?
PUBG oynuyor, aldım aldım.
Heydi oynayanlar.
Siz benim ortamdınız.
Clash Royale oynuyor amına koyayım şöyle.
Clash of Clash.
Şey, evet.
Clash Royale oynayın bu arada.
Clash of Clans oynuyor mu?
Clash Royale oynuyor musun?
Oynuyorum. Oynama kaldı mı?
Sen?
Kanka buradan biri bana mesaj isteği
Kanka bir şey soracağım.
Ben kullanmıyorum.
atmış. Onu nereden göreceğim ha?
Clash Royale oynuyor, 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 oynamıyor mu?
Ve şunu içiyor.
Kanka bana TikTok'tan yazana baksana.
Allah belanı versin.
<laughs> Ben kullanmıyorum.
Kanka ne demek yani? Clash Royale oynamayan erkek kendini erkeğim demez mi?
Bakiye diyor.
Clash Royale kullanmıyorum. Tercih etmiyorum.
Bakiye 6 tane amına.
Ben daha farklı şeyler tercih ediyorum.
353 milyon bir şeyler diyor orada.
Oyun olarak.
Ha sen Doki Doki X-Star oynuyor.
Evet.
Taşak mı geçiyor?
Eee.
İşte.
Niyetim iyi.
Ama alakamız yok bununla ya.
Milyar
Kanka bununla bir konu alakamız yok ya. Oğlum harbi vurduruyor harbi.
Kanka bu adam gay.
Harbiden vurduruyor.
Ömer'in arka kapısı gıcır gıcır.
<laughs> Ben de şey yok, direkt açık.
Yağlaya. Yağlayan yok mu?
<laughs> Gelen geçen belli değil. Kanka özlemeyeceğim tek şey okullarım olabilir bu arada ya.
Kanka özleyeceğim tek şey lise arka dörtlüsü olabilir ya.
Ama abi sizin lise aşırı iyiydi mesela. Bizim lise hiçbir şey yoktu ki, okula geri geliyorduk.
Kanka tamam. Ya kanka bu vardı amına koyayım, daha ne istiyor?
<laughs> Abi bir ara Bosna'yız tamam mı? Bosna'ya gittik de.
Neyse video açık. Ömer'i şey yapmayın, zorbalamayın.
Yok hakkı şu an hakkı.
Çıkın lan buradan.
Videodan sonra
Şunu çekeyim ben fazla zorlamıyoruz ama. Bosna'yız tamam, saat 11-12 civarı böyle. Bir kafeye girdik. Kafede sadece ikimiz varız tamam mı? Başka kimse yok. Ben lavaboya girdim, dedim ki Ömer'e. Ömer bana bir tane kahve al. Kendine isteyen bir şey aldım. Dayı bir baktım. İki tane şöyle bir şey var tamam mı? Ömer dedim bu ne dedim.
Yine aynısı.
<laughs> Dedim hani.
<laughs> Abi filtre kahve içerim için.
Diyorum ki inşallah başka birini sipariş ediyorum. Hani kanka utanıyorum. Düşünsene iki kişi saat 11.30-12 falan. Elinde bunu gezdire gezdire dışarı çıkıyor. Utanıyorsun, yanında gezdiresin gelmiyor.
Döverim. Dışarıda görsem döverim.
Ben buna geliyorum, bana niye geliyorsun diyor.
Niye gay diyorsun bana?
Bir de gerizekalı diyor ki burası özgür bir ülke diyor. Cumhuriyetçi bir ülke burası diyor.
Burası özgür dair Türkiye Cumhuriyeti.
Burası layık mi?
Hayır.
Atatürk. Siz bugün spora niye gitmediniz anlat. BRİCK & BROTHERS ekibi.
Niye
Anlat.
Niye anlamadım?
gitmedik acaba, niye gitmedik?
Abi tam spora gireceğiz tamam mı?
Ömer dedik.
İki tane metçi.
Bak bütün...
İki tane metçi geldi. Bir tek sigara ver dedi.
İki tane torbacı geldi. Bak dur anlatıyorum. Abi dedik ki bak Ömer'le prodüksiyon ayarladık tamam mı?
Ben de dedim beni gasp mı ediyorsunuz?
Video fikrini ayarladık, hepsini ayarladık. Hatta video montajı benim aklımda hazırdı. Ömer dedi kanka 2 dakika duralım, Musa'ya gelecek dedi, onları bekleyelim dedi. Tamam dedim duralım.
Selam veririz dedik.
Dedi ki ayak selamlaşırız sonra gideriz dedi.
Evet.
Dedim sıkıntı yok gidelim.
Tabii.
Abi gittik oturduk, muhabbet sardı tamam mı?
Oğlum biz bu arada medyanın içindeydik.
Evet. <laughs> Bunlar zaman içindeydi.
<laughs> Biz salonun içindeydik ya.
Ve bu şerif bana dedi ki dışarıda bekleyelim dedi. Gelecekler ya dedi.
Salak işte amına.
<laughs> İçeri gitsek bok yok. Antrenman atacağız. Neyse. Dedi ki hani biz antrenmana gideceğiz. Görüşelim gidelim falan. Abi geldiler, muhabbet bir sardı. Dedi girelim giremezsiniz, girelim giremezsiniz. En son kendimizi burada bulduk amına koyayım. Hep bu götlerin yüzünden. Eğer içeri girseydik çıkamazdık bile orada.
Evet, girseydiniz çıkamazdınız.
Bak sen hala bir çekiyor gördün mü sizi?
<laughs>
Gay.
Usta, lütfen var mı lütfen?
Hava bir ıçadı mı?
Kanka soba var yukarıda.
Kapat kapat.
Sopa.
Zoba. Şey.
Kaleyi
Genç yaşında ömrü sökük.
fake.
Kalififer var kardeş yukarıda.
Yukarı çekebiliyor muyuz? Dayı
Gözüküyor sağ.
Dur tut öyle. Tut öyle.
Bir de tripod gözüküyor kanka.
Arkadaşlar zoba.
Tamam.
soba var.
İndirebiliriz.
Eliniz, gözünüz zoba görsün.
Şu anda
Fukara
Bakayım ayarlıyorum hemen kamerayı ayarlıyorum. Konuşma.
Dayı da bize bakıyor.
Baksana dayı sabaha kadar baksana.
Bu kadar bir şeymiş kardeşim.
Ya Ömer sus amına koyayım.
Seni milkshake'le döverim.
<coughs> Alttan beri beni bekliyor, tamam mı?
Bende de var kardeş.
Bak alttan beri Boston'da beni bekliyor. Spora gireceğiz diye.
Harbi mi lan?
Vallahi bak.
Ben 4'ten beri buradayım. <laughs> Yok 5 kardeş. 5,5
Ama dayı beni bekledi sadece. Anladın mı? Sadece beni bekledi.
Ben de Eren'i bek. Şu it oğlanı zaten evden sıçacak da çıkacak da. He.
Slay. Bak hala karısı kesiyor. Görüyorsun değil mi? Hala karısı kesiyor. Ömer'in son günlerde videolara geldiği kurum hani bu Gökalaf Emre Başar adayı.
He.
<laughs> Emre Baş sürekli zorbalanıyor. O durumda şu anda. Her Allah'ın günü zorbalamayla geçiyor. Şurada var, kusura bakma.
Kardeş bu adam sporcu.
Ben bir şey-
Filtre kanunu içiyor.
Ben de sporcuyum kardeş.
Sen gaysin kardeş. Arkadaşlar Ömer'in lise zamanında attığı postları hatırlar mısınız?
Evet hatırlar.
Snapchat'li.
Sen onu nereden biliyorsun lan?
Şey mi? Şey mi?
Yalan takip.
Marjinal adam.
Dayı şu değil midir?
Aynen aynen.
Marjinal adam.
Nere? Kahverengi ceket böyle. Çeneler. Şu bak.
Ay bak şu.
Bulacağım.
Şu poz bak şu poz.
Ömer kaldırdıysa ben de
Göster
Bir saniye, bir saniye bak şu poz.
Hayır bak öyle değil bunu şöyle.
Çene belli şuradan.
Kanka yalnız o bu değil de Ömer'in postlara bak bitiyorum ya. Poz 3.
Hatırlıyorum oğlum, hatta beğendim ben onları. Yorum bile attım lan.
Canlar Allah'ın ya.
Snapchat'te gözlükleri. Ha gözlüklü fotoğrafları açsana bir.
Kanka onlar bende yok.
Onları buradan bulamaz ki.
Onlar Sana bir şey Michael Jackson gözlüğün var ya amına koyayım.
Bir telefonunu açıp versene.
Pezevenk gözlü. Dubai gözlü böyle. Bembeyaz amına koyayım.
He, ondan bahsediyorum. Buradaki dış seslerden biri yaptı.
Bu arada ses Musa Uyar ve Eren.
Soyad verme kardeş.
Allah'tan dış ses dedik.
Benim burnum estetik yalnız.
Kıskandın değil mi? Çakma.
Neydi bir şey vardı ya.
Benim burnum estetik.
Estetik vurdum ya, salak mısın?
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Estetik burnum.
Bir şey vardı ya.
Cansel.
Cansel, Cansel.
O benim. Kanka bak Benim şu hayatta imkansız 3 crush'ım var.
Onu koyarız buraya.
Bir her zamanki Megan Fox. AI'dan ikimizi yan yana koymuşluğu da var, hatta gösteririm. 2 Ana de Armas. 3 Rihanna.
Abi Esther Expósito, Sydney Sweeney ikisi.
Bu arada Lana Del Rey dinliyorum. Lana Del Rey dinliyorum. 1.90 boyundayım. Kadın haklarını savunuyorum.
Takipçilerimi bekliyorum.
Evet, takipçilerimi bekliyorum.
Musa hayatımda gördüğüm en elit ama hiç elit olmayan bir insan ya.
Kanka şu an o kişi ben olmalıyım.
Kanka bu arada en elit kişi benim.
Öyle bu arada. Oğlum adam saçına baksana dalga dalga yapmış böyle. Yakışıklı olmuş anladın mı?
Bir kere Fransız tıraşı kesiyorum birader.
Dayı, Ömer'le bir kişiden saygı duyuyor. O güzel.
Bak mesela şimdi kimse bana saygı duymuyor. Küpe püme takıyorum ya.
Kanka bence saygı korkuyla değil. Ciddi manada bir sevgiyle kazanacak bir şey ya.
Kanka korku da olması bak biraz sevgi biraz da korku olması lazım.
Harbi. Bak mesela bana
Alakası yok kanka.
şu an saygı duyan herkes, ben milletin arkasını topladığım için, milleti sevip saydığım için duyuyor.
Bak adam büyüklük yaptığı için saygı gösteriyor, anladın mı? Hani kavgaya girmiş, onu bıçaklamış, saygı duyarsa eğer saygı gösterir falan
Kanka.
Hayır oğlum o yüzden değil.
ya yakala, tamam mı bak.
Hani ben onun için bir şey yapmışım ki saygı duyması lazım.
Alakası yok birader, sen filmleri mi aldın anlamıyorum. Bak saygı bak bak 01.
Ben film izlemiyorum ki. En son izlediğim film neydi benim?
<laughs>
Ne 01.
Şu bir tane makas adam vardı, saçları kesik.
Ondan sonra da izledik.
Patlak Rider.
Tamam bak.
Patlak.
Benim gözümde saygı ciddi manada hani abilik de olur. Hani bu abilik de kavgada şey de değil. Atıyorum mesela zorasın tamam mesela diyorum.
Oğlum ben bu adama da abilik yaptım.
Adam çıkar bak.
Buna da yaptım ama.
Mesela hani bak.
Ha buna ibnelik de yaptım zamanında, o ayrı.
Bak kadar evlere geldik.
Şöyle.
Evlere şenlik kızımız
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda.
var bizim de onda gözümüz.
Ökkeş'le geldik, tüm yolu bununla geldik arkadaşlar.
Ökkeş Buba.
Ökkeş Buba hadi.
Abiler bugün idman atamadık. Bu sikik yüzünden. Tamam mı?
Çok ayıp şeyler.
Senin yüzünden bak.
Çok ayıp şeyler.
Bugün senin yüzünden yaptık bunları, tamam mı?
Benim yüzümden alakası yok.
Bunlara sen sebep oldun.
Benim alakası yok.
Özür dile insanlardan. En çok konseyden özür dileriz.
Bir Nursel'i çağırın. Merhamet edin efendim. <laughs> Merhamet edin efendim.
Normalde bugün sırt biceps günüydü ama hatta bak dükkana çıkarken çantamızı falan da aldık böyle. Hani bak.
Hazır yani.
Bayağı her şeyim hazırdı. Tam idman önünde bir geldik abi. Selamünaleyküm. Her şey dağılmış gitmiş. Piç ya. Çantam düştü. Öyle işte babalar. Şimdi evleri de alacağız. Videoyu burada kapatıyoruz. Hepinizi çok seviyorum.
Hepinize iyi geceler, hayırlı geceler. Allah rahatlık versin diyoruz.
Amazing.
Kapatıyoruz hocam.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı.